Merhaba, bugün sizlerle global finans sistemini ve gelenekselleşmiş finans mimarisini derinden sarsma potansiyeli olan merkeziyetsiz finans kavramı hakkında konuşacağım. Merkeziyetsiz finans, yani İngilizce'deki kısaltması ile DeFi, benim aslında Dersimiz Kripto kanalını kurmamdaki en önemli etkenlerden birisi. Bana göre henüz emekleme döneminde olan bu kavram zaman içinde olgunlaşması, ucuzlaması ve kullanımının daha kolaylaşması ve böylece yaygınlaşması ile çok önemli noktalara gelebilir. Merkeziyetsiz finans projelerini araştırmaya başladığınızda eminim bir noktada çoğumuzun kafası karışmaya başlıyor. Çünkü gerçekten teknik altyapıyı anlamak oldukça zor. Bu videoda amacımız merkeziyetsiz finansın ne olduğunu, geleneksel finans uygulamalarına kıyasla artılarını ve eksilerini ve bu ekosistemde ne tarz finansal işlemler yapılabildiğini sizlere açıklamak. Bunu yaparken de her zamanki gibi güzel bir animasyon akışı ile çarpıcı örnekler vererek yapacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle merkeziyetsiz finans nedir? DeFi, yani İngilizce'deki açılımı ile Decentralized Finance, geleneksel finans sistemi içerisinde hepimizin kullandığı takas etme, mevduat oluşturma, borç alma gibi uygulamaları arada örneğin bir banka gibi merkezi bir kurum olmadan akıllı sözleşmeler aracılığıyla insanlara sağlayabilmek demektir. Dolayısıyla bu sistemlerin ve platformların taşıyıcı kolonları mümkün olduğunca merkeziyetsiz idare edilen bir blockchain üzerinde inşa edilmeleri ve işlemlerinize aracılık eden kurum ya da personelin yerini akıllı sözleşmelerin almış olmasıdır. Nispeten yeni ortaya çıkmış ve henüz gelişme aşamasında olan herhangi bir girişimi anlamaya çalışırken şu soruları sormalısınız. Bu girişime tam olarak neden ihtiyaç var ve günümüzdeki hangi probleme çözüm üretiyor? Dolayısıyla ilk bakmanız gereken nokta merkeziyetsiz finansın gelenekselleşmiş finans sisteminin hangi eksiklerini nasıl giderdiği. Bunu da anlamamız için geleneksel finans sisteminin mimari seviyede ne tarz problemler içerdiğini görmemiz gerekiyor. Birincisi güven problemi. Günümüz finans sisteminde kişiler ve bankalar karşılıklı olarak birbirine güvenerek iş yapıyor. Bunu kötü bir şey olarak söylemiyorum. Sadece sistemin getirdiği bir mecburiyet olduğunu vurguluyorum. Nasıl mı? Binbir zorlukla kazandığınız paranızı bir bankaya yatırıyorsunuz ve artık paranızı o kuruma emanet ediyorsunuz. Bankanın paranızı zamanında size geri verebileceğine güvenmek zorundasınız. Paranızı başka müşterilere kredi olarak dağıtırken mevduatları dikkatli yöneteceğine güvenmek zorundasınız. Varlıklarınızın güvence altında olduğunu bilmek durumundasınız. Karşılıklı güven demiştim hatırlarsanız. Bankada örneğin sizin kredi kartı limitinizi belirlerken sizin beyan ettiğiniz aylık gelire güvenmek durumunda. Onlardan aldığınız krediyi zamanında ödeyebileceğinize güvenmek durumunda. Bu karşılıklı güven zinciri bir şekilde kırıldığında sistemik sorunlar ortaya çıkıyor. Merkeziyetsiz finans uygulamalarında aracı kuruluşların yerini akıllı sözleşmeler, güven ihtiyacının yerini ise bilgisayar kodu alıyor. Böylece daha sağlam ve kötüye kullanılması imkansız olan bir sistem mimarisi inşa edilebilmiş oluyor. Çeşitli kısıtlayıcı faktörler. Geleneksel finans sistemi içerisinde bazen çalıştığınız banka veya kurum kaynaklı limitlere takılabilirsiniz. Örneğin günlük para çekme limitleriniz veya havale limitleriniz. Şubelerden fiziki olarak çekebileceğiniz para miktarı, birkaç gün önceden haber vermeniz gereken durumlar. Bunları muhakkak yaşamışsınızdır. Sonuçta unutmayın, bu para sizin kendi paranız.
Sadece bunlar da değil. Örneğin bir haftada toplam yüz altmış sekiz saat var. Ama siz çoğu işleminizi hafta içi toplam kırk saatte yapmak zorundasınız. Bazı işlemler için direkt şubeye gidip sıra beklemeniz ve sayfalarca imza atmanız gerekiyor. Kredi çekenler ne demek istediğimi iyi bilir. Tüm bu fiziksel kısıtlamalar merkeziyetsiz finans ekosisteminde karşınıza çıkmaz. Ne yaptığınızı biliyorsanız işlemleriniz saniyeler içinde sonuçlanır. Anonimite. Bu özellik hayatımızdan öylesine çıktı ki kimlik bilgilerinizi doğrulamadan geleneksel finans uygulamalarını bir kenara bıraktım, neredeyse hiçbir şey yapamaz olduk. Bankaların güvenlik için size sorduğu soruyu düşünün. Annenizin kızlık soyadı. Bu aslına bakarsanız o kadar da gizli bir bilgi değil. Sizi biraz tanıyan birisi ya da biraz araştıran birisi kolaylıkla bu, tırnak içinde söylüyorum, gizli bilgiyi elde edebilir ve başınıza iş açacak işlemler yapabilir. Blockchain protokolünün getirdiği kriptografik güvenlik seviyesi, cüzdan güvenliğiniz ve kimlik bilgilerinizi veya imzanızı ifşa etmeden işlemler yapabilme kabiliyeti burada oldukça önemli bir yere sahip. Varlıklarınızın tamamıyla sizin denetiminizde olması. Bu konu aslında sadece geleneksel finans sistemine kıyasla bir avantaj değil, aynı zamanda merkezi kripto para borsalarına göre de avantajlı bir nokta. Bazı kurumlar kafalarına göre hesaplarınızdaki paraya bloke koyabiliyor. Olağan dışı yüksek işlem ücretleri dayatabiliyor. Şubede şu an bu kadar para yok, şu gün tekrar gel deyip sizi oyalayabiliyor. Çektiğiniz krediyi nerede nasıl kullanacağınıza müdahale edebiliyor. Örnekleri çoğaltabiliriz. Amerika gibi finansın merkezi olduğu düşünülen ülkede bu sene içinde iki tane banka battı. Yani özetle varlıklarınız sizin kontrolünüzdeymiş gibi gözüküyor ama aslında bakarsanız durum tam olarak öyle değil. Verdiğimiz bu örneklere baktığımızda merkeziyetsiz finans uygulamaları ve projeleri sizlere bayram seyran, gece gündüz demeden erişebileceğiniz, yalnızca kripto para cüzdanınızı platforma tanıtarak herhangi bir fiziksel kısıtlamaya maruz bırakmadan veya varlıklarınıza müdahale etmeden dünyanın her yerinden aynı kalitede hizmet alabileceğiniz finansal işlemler yürütme olanağı getiriyor. Tek dikkat edilmesi gereken nokta akıllı sözleşmelerin dikkatli kodlanması ve herhangi bir bug sebebiyle sözleşmelerin hacklenmesine fırsat verilmemesi. Çünkü hatırlarsanız akıllı sözleşmeler blockchain'e aktarıldıktan sonra geri alınamazlar. Bu konuyu Ethereum nedir isimli videomda detaylı olarak anlatmıştım. Sağ üst köşedeki linkten erişebilir ve dilerseniz göz atabilirsiniz. Videonun başında belirttiğim üzere merkeziyetsiz finans dediğimiz ekosistem aslında tek bir uygulamadan veya tek bir platformdan ibaret değil. Günümüzde faaliyete geçmiş ve hala da milyarlarca dolar işlem hacmine sahip olan birçok merkeziyetsiz finans uygulaması var. Bu uygulamaları belirli başlıklar altında toplayacak olursak ve işlevleri üzerinden ekosistemi anlamaya çalışırsak daha faydalı olacaktır. Merkeziyetsiz borsalar. İngilizce'deki karşılığıyla Decentralized Exchanges, yani kısaca D E X dediğimiz uygulamalar. Bu D E X dediğimiz borsa uygulamaları Binance gibi merkezi borsalardan farklı olarak sizin kripto paralarınızı kendi bünyelerinde tutmuyor veya siz herhangi bir kimlik doğrulaması falan yapmak zorunda kalmıyorsunuz. Örneğin MetaMask gibi bir cüzdan uygulamasını platforma bağlıyorsunuz ve coin takası yapabiliyorsunuz. Fakat burada işleyiş aslında tamamen farklı. Çünkü merkezi borsaların emir tahtası modelinde market maker dediğimiz piyasa yapıcı oyuncular oluyor.
ve borsaların sürekli likit kalmasını sağlıyorlar. Bu konunun detaylarını merak ediyorsanız Borsa yüz bir isimli video yapmıştım. O videoyu da izleyebilirsiniz. Sağ üst köşeye linki bırakıyorum. Bu piyasa yapıcı faaliyetlerin örneğin Ethereum gibi bir protokol üzerinde çalışmaları ağ ücretleri sebebiyle neredeyse imkansız olmasından ötürü merkeziyetsiz borsalarda yeni bir takas modeli icat edilmiştir. Bu sisteme likidite havuzu diyoruz. Emir tahtalarının yerini de Automated Market Maker yani otomatik piyasa yapıcı algoritmalar almıştır. Bu konuyu bir başka videoda çok daha detaylı incelememiz gerekiyor. Aksi takdirde bu video çok uzar. Kanalıma abone olup takipte kalmayı ihmal etmeyin. Likidite havuzu dediğimiz sistem şu şekilde işliyor. Örneğin E T H U S D T havuzu için konuşalım. Elinde bu iki varlığı uzun vadede tutmak isteyen bir yatırımcı var ve hem E T H hem de U S D T varlıklarından onar bin dolarlık bu likidite havuzuna kilitliyor. Yani günümüz fiyatlamasıyla yaklaşık beş E T H ve on bin U S D T havuza kilitlenmiş oldu. Elindeki U S D T ile E T H almak isteyen bir trader bu havuza geliyor ve bin U S D T'sini verip yaklaşık sıfır nokta beş E T H alıyor ve üzerine bir miktar tabii ki komisyon ödüyor. Bu işlem yapıldıktan sonra da havuzdaki U S D T ve E T H dengesi değişeceği için otomatik piyasa yapıcı algoritma otomatik olarak E T H fiyatını U S D T karşısında bir miktar artırıyor. Trade işleminde bırakılan komisyon ise likidite sağlayıcı kişilere geri veriliyor ve likidite sağladıkları için böylece ödüllendirilmiş oluyorlar. Örnek olarak Uniswap dediğimiz platform bu şekilde işlem yürütüyor. Dediğim gibi likidite havuzları konusunda ayrıca daha detaylı bir video yapacağız. Şimdilik buradan öğrenmemiz gereken şey, merkeziyetsiz borsalarda sadece akıllı sözleşmelerle merkezi borsaların emir tahtası modelini inşa edebiliyoruz ve herhangi bir kimlik doğrulaması veya üyeliğe ihtiyaç duymuyoruz. Üstelik coinlerimizi merkezi kurumlara emanet etmek zorunda kalmıyoruz. Merkeziyetsiz finansın ikinci önemli işlevi ise borç alma ve borç verme mekanizmalarıdır. Aslına bakarsanız günümüz finans sisteminin de bel kemiklerinden birisi bu sistemdir. Çünkü büyümeler genellikle borçlanmayla olur. Konut kredisi çekerken ne yapıyoruz? Elimizdeki yüzde yirmi beş gibi bir miktar parayı peşinat olarak sayıyoruz ve kredi çekiyoruz ve aldığımız evi bankaya teminat olarak gösteriyoruz. Borcumuzu ödeyemezsek banka evimize el koyuyor ve icradan satışa çıkarıyor. Blockchain üzerinde icra memuru, polis memuru veya mahkeme gibi kavramlar olmadığı için fiziksel mallarımızı teminat gösterme durumu haliyle mümkün olamıyor. Bunun yerine merkeziyetsiz finans kullanarak borç almak isteyen bir kişi mevcut kripto para varlığını teminat göstererek borç alabiliyor. Gene E T H U S D T çifti üzerinden bir örnek verelim. Gene bir çeşit likidite havuzu yapısından bahsediyoruz. Diyelim ki bir kişi elindeki bir E T H'ı teminat göstererek bin beş yüz U S D T borç almak istedi. Bu aldığı borcu bir miktar üzerine faiz binmesi koşulu ile istediği zaman sisteme geri ödeyebilir. Eğer kilitlediği E T H'ın fiyatı bir miktar düşüp çektiği borç miktarına tehlikeli şekilde yaklaşmaya başlarsa bir noktada akıllı sözleşme devreye girecek ve pozisyonun kapanmasını sağlayacaktır. Kullanıcı bu noktada ya aldığı bin beş yüz U S D T borcu Kapatacak veya bin beş yüz U S D T geri vermek istemezse akıllı sözleşmeye kilitlediği bir E T H sistem tarafından nakde çevrilecek ve borç sağlayıcı kullanıcıya verdiği bin beş yüz U S D T borç bir miktar faiziyle birlikte bu şekilde geri ödenecek. Gördüğünüz gibi sistem oldukça güvenli bir şekilde tasarlanmış. Burada dikkatinizi çeken şey geleneksel finans sisteminin aksine gösterdiğiniz teminatın her zaman aldığınız borçtan fazla olması gerekiyor. Param olduktan sonra neden borç alayım ki diye düşünebilirsiniz ama elinizde uzun vadeli tutmak istediğiniz örneğin Ethereum gibi bir varlık varsa sistem bunu teminat gösterip ilave kaynak yaratımı sağlamanıza imkan sağlamış oluyor. Merkeziyetsiz finans ekosisteminde çok daha yüksek risk ve kazanç vaat eden işlemler de söz konusu. Platformlar genellikle sisteme likidite sağlayan kullanıcılara sağladıkları likiditeye eşdeğer olarak yeni bir yerel token veriyorlar. Kullanıcılar da bu yerel token'ı diledikleri zaman geri verip en başta sağladıkları likiditeyi geri alıyorlar. Bazı platformlar verdikleri bu yerel tokenları da teminat göstererek başka işlemler yapılmasına olanak sunuyor. Bu tarz yüksek riskli ve getiriyi daha da yükseltme amacı taşıyan sistemlere genel olarak yield farming diyoruz. Bu konuyu da ilerleyen videolarımızda derinlemesine açıklayacağız. Kanalımızı takipte kalmanızı önemli rica ederiz. Merkeziyetsiz finans ekosisteminde kullanılması mümkün olan fakat daha belirli bir olgunluk seviyesine tam olarak ulaşamamış durumda olan sigorta ve Oracle sistemleri de mevcut. Günümüz sigorta şirketlerinin yerini akıllı kontratların aldığını düşünün. Kullanıcıların yatırdığı sigorta primleri karşılığında aldıkları sigortalama hizmetlerinin çalışabilmesi için gerçek dünya gelişmeleriyle blockchain'ler arasında bir bilgi alışverişinin olması gerekiyor. Bu tarz hizmetlere Oracle diyoruz. Yani Türkçedeki karşılığı ile kahin. Bu konudan detaylı olarak Ethereum nedir isimli videomda bahsetmiştim. Sağ üst köşedeki bağlantıyı kullanarak göz atmanızı tavsiye ederim. Chainlink isimli proje merkeziyetsiz Oracle sistemleri üzerinde çalışan bir girişim. Konuyla ilgili güzel örneklerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi merkeziyetsiz finans ekosistemi uçsuz bucaksız bir okyanus gibi. Şu ana kadar bahsettiğimiz çeşitli mevcut uygulamaların yanı sıra gelecekte de karşımıza yeni fikirler ve uygulamalar çıkması son derece muhtemel. Bunun yanında elbette her şey uzaktan göründüğü gibi kolay ve zahmetsiz değil. Merkeziyetsiz finans kavramının geleneksel finans sistemine göre dezavantajlı tarafları da var. Birincisi, her kullanıcının kendi varlıklarının sorumluluğunu kendi üzerine alması gerekiyor. Bu hem avantaj hem de aslında bir dezavantaj. Çünkü bildiğiniz gibi çoğu kullanıcı geleneksel sistemden alıştığı bir kuruma parasını yatırıp o kurum üzerinden işlem yapmayı alışkanlık haline getirdiğinden kendi varlıklarının denetimini üzerine almak birçok kişi için oldukça yabancı bir kavram. Blockchain üzerinde yapılan işlemler işin doğası gereği geri alınamadığı için bu öz denetim durumu bazı olumsuz sonuçlara ve gereksiz risklere sebep olabilir. İkinci dezavantaj olarak akıllı sözleşmelerde yaşanabilecek programlama hatalarını söyleyebiliriz. Bu bug'lar sebebiyle geçmişte kullanıcıların para kayıpları yaşadığı durumlar maalesef yaşandı. Sadece programlama hataları olarak düşünmeyelim. Çoğu proje iyi niyetli ortaya çıkmayabilir. Örneğin akıllı sözleşmelere eklenebilecek kötü niyetli arka kapı kodları ile likidite havuzları boşaltılabilir veya ilk coin dağıtımı adil yapılmamış olan projeler kâr ettikçe sizin üzerinize satış yapılıp fiyat baskılanabilir. Doğru düzgün regüle edilmemiş platformlar olduğu için merkeziyetsiz finans konusunda her gördüğünüz şeye araştırma yapmadan ciddi paralar aktarmaktan kaçınmalısınız.
Elbette belki de en can sıkıcı nokta Ethereum gaz ücretleri. Birçok merkeziyetsiz finans uygulaması mevcut durumda Ethereum tabanlı uygulamalar ve bu durum maalesef bizi Ethereum gaz ücretlerine maruz bırakıyor. Özellikle network'ün yoğun olarak kullanıldığı dönemlerde, ki yüksek getiri gözüken dönemlerde genelde çok yoğun kullanım olur, Ethereum gaz ücretleri ödeyemeyeceğimiz büyüklükte ütopik rakamlara ulaşabiliyor. İkinci katman çözümleri getirilene kadar veya diğer ucuz blockchain'ler üzerinde yaygın kullanım olmadığı sürece maalesef bu olumsuzluğun önüne geçemiyoruz. Merkeziyetsiz finansın bence dördüncü ve son dezavantajlı yanı, benim de bu kanalı açma motivasyonum olan temiz ve faydalı bilgiye ulaşmanın çok zor olması ve platformların kullanımlarının, arayüzlerinin ortalama bir kullanıcı için oldukça zor olması. Bu konuda birçok bilgilendirici içerik üreterek elimizden geldiğince faydalı olmaya çalışacağız. Hedefimiz bir sonraki boğa piyasasına kadar mümkün olduğunca kendimizi geliştirmek, eğitmek ve daha makul kararlar verebilmek olmalı. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu videoyu merkeziyetsiz finans yani DeFi ekosistemine bir tanıtım olarak düşünün. Bu videoda bahsettiğimiz her bir kavramı ileride detaylandırmayı ve sizleri bilgilendirmeye devam etmek istiyoruz. Likidite havuzları, yield farming, otomatik piyasa yapıcı algoritmalar, merkeziyetsiz otonom idare, impermanent loss ve bunlar gibi daha birçok kavramı aydınlatacağız. Kanalımıza abone olmayı ve geçmiş videolarımızı izleyip beğenmeyi ihmal etmeyin. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle.